Merhaba, ben İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu Tıbbi Laboratuvar Teknikleri Programı Öğretim Görevlisi Özge Öztuna Aras. Programımızın amacı, kamu ve özel sağlık kurum ve kuruluşlarında hastalıkların teşhis ve tedavisi için uzman hekim tarafından istenen laboratuvar testlerini yapabilen, istenilen testlerin yapılacağı tıbbi cihazların ve araçların hazırlanması, bakımı ve gerekli kontrollerini sağlayan, test bulgularını ilgili birimlere rapor eden nitelikli sağlık teknikeri yetiştirmektir. Program kapsamında analitik düşünme yeteneğine sahip, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda alanının gereksinimlerini karşılayabilen, laboratuvar, çevre ve insan sağlığı konularında güvenlik önlemleri alarak mesleki etik ilkelerine göre çalışmalarını yürüten, iletişim becerileri gelişmiş, alanı ile ilgili konularda edindiği bilgi ve becerileri kullanarak verileri yorumlayabilen ve değerlendirebilen, sorunları tanımlayarak çözüm önerileri geliştirebilen bireyler yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Programı başarıyla tamamlayarak bitirenlere ön lisans diploması ve tıbbi laboratuvar teknikeri unvanı verilir. Mezunlarımız devlet ve özel sağlık kuruluşlarında tıbbi laboratuvar teknikeri olarak çalışabilmektedirler. Buna ek olarak özel laboratuvarlarda, adli tıp kurumunda, tüp bebek merkezlerinde, ilaç sektöründe, Ar-Ge alanında, kan merkezleri, Türkiye Halk Sağlığı Kurumu laboratuvarlarında, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu laboratuvarlarında, gıda sanayi işletmeleri gibi birçok alanda da iş imkanlarına erişebilmektedirler. Programın süresi 2 yıl olup toplam 4 yarı yıldan oluşmaktadır. Eğitimimizin içeriğinde ilk yılda daha çok genel kültür ve temel tıp dersleri yer almakta, ikinci yılda mesleki teorik ve laboratuvar uygulamalı dersleri bulunmaktadır. Öğrencilerimiz yüksekokul bünyesinde yer alan laboratuvarımızda biyokimya, mikrobiyoloji, histoloji ve patoloji alanında uygulanan birçok tıbbi tekniği öğrenerek bu teknikler için gerekli olan ekipmanların kullanıma hazırlanması, steril edilmesi, bir sonraki uygulama için hazır hale getirilmesi, cihazların kalibrasyonu gibi temel bilgilerle donatılarak mezun olmaktadırlar. Ayrıca öğrencilerimiz 4. yarı yılda 30 iş günü zorunlu staj yapmaktadırlar. Stajı öğrenciler istedikleri özel veya kamu kurumu sağlık laboratuvarlarında yapabildiği gibi istenildiği takdirde yüksekokulumuzun protokol anlaşması yaptığı hastanelerde tamamlayabilirler. Öğrencilerimiz YÖK'ün ilgili mevzuatı doğrultusunda DGS ile biyoloji, moleküler biyoloji ve genetik, biyoteknoloji, biyomühendislik, genetik ve biyomühendislik ile hemşirelik, sağlık yönetimi, acil durum ve afet yönetimi gibi lisans programlarına dikey geçiş yapabilir.
Yüksekokulumuzca öğrencilerimizin girişimleri desteklenmekte ve bu sınavla ilgili bilgilendirme toplantısı ve deneme sınavları organize edilmektedir.